Ülkede birçok tüketim maddesine zam gelirken bugün de kop süt ürünlerine zam geldi. Yeni fiyatlara göre 1 litre sütün fiyatı 15.40 TL'den 18.75 TL'ye, yarım yağlı sütün fiyatı 15.60 TL'den 18.75 TL'ye ve laktozsuz sütün fiyatı ise 18.45 TL'den 22 TL'ye kadar yükseldi. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Faiz Sucuoğlu verdiği röportajda önemli açıklamalarda bulunurken istifa edip etmeyeceği yönündeki bir soruya karşılık olarak istifa ettiği takdirde partinin darmadağın olacağını kaydetti. Hükümetin güven oyu alması sonrasında toplanacak ilk Bakanlar Kurulu toplantısında akaryakıt zammı kararı alınacağı bekleniyor. Buna göre benzin ürünlerinde 1,5 TL, motorinde ise 2 TL civarında bir artış olacağı konuşuluyor. Ulusal Birlik Partisi Gazi Mağusa Milletvekili ve Grup Başkanı Vekili Hakan Dinçyürek, 3 partinin destek verdiği bir hükümet kurulduğunu, 3 partinin vekil sayısının 29 olduğunu anımsatarak yarın güven oylaması yapılacak. Hükümet güven oylamasında 29 kabul oyu aldığı zaman Cumhurbaşkanı'nın tercihinin ne kadar doğru olduğu görülecek şeklinde konuştu. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, Halkın Partisi milletvekillerinin yarınki güven oylamasına katılarak ret oyu vereceğini açıkladı. Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilleri yarın saat 10'da Yonca Kavşağı'ndan Lefkoşa'ya doğru yürümeye başlayacak. CTP'li 18 milletvekili yarın saat 15.30'da yürüyüşlerine devam ederek Kuğulu Park'ta toplanacak ve Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi hükümetine hayır diyerek meclise yürüyecekler. Meteoroloji Dairesi Müdürü Raif İlker Buran sonbaharlarla kışı değerlendirdi ve önümüzdeki yaz sezonu ile ilgili öngörülerini paylaştı. Kurak bir Nisan ayı geçtiğini ifade eden Buran, Mayıs ayının serin geçmeye devam edeceğini ancak yaz aylarının mevsim normalleri civarında veya biraz üzerinde geçebileceğini belirtti.